Arkadaşlar çok güzel bir yayındı. Ee, izleyen, duyuran, bulunan herkese sonsuz teşekkür ederim. Yayından sonra e, Kılıçdaroğlu'yla çay içerken bana durdu şey dedi. E, siz dedi bu soruları aldığınız bir yer var mı dedi. Gençlerden bu soruları ve sorunları nasıl öğreniyorsunuz dedi. Dedim tecrübeyle ama iletenler de oluyor dedim illaki. E, lütfen dedi böyle şeyler varsa dedi bize iletmeye devam edin dedi. <laughs> Hakikaten yani çok şey hiç beklemiyordum yani. Böyle baş başa konuşurken. Onu da ekstra bir ekleyeyim dedim yayının ardına eklenti olarak. Herkese teşekkürler. Yarın e, Nevşin Mengü ile yayında olacağız. Yine bu yayını değerlendireceğiz. Saat e, bu arada moderasyon ekibime ve özellikle Moparizme Ali'ye çok teşekkür ederim chat'i yönetme şekillerinden dolayı. Demokratik bir şekilde üç yüz bin olana kadar sub moda almadan muhteşem yönettiler chat'i. Çok teşekkür ederim. on beşte sanırım, saat on beşte, öğlen üçte. Bir sonraki yayında artık izninizle pazartesi. Ee, yarını kendime tatil ilan ediyorum. Görüşmek üzere.